Günaydın.
Günaydın. Nerede yine karın? Hayır, çok enteresan değil mi? Yani siz nasıl bir karı kocasınız? Kadın durmadan güneşin yanında, beraber uyumuyorsunuz. Nasıl bir şey bu? Dün gece de yine öyle oldu değil mi?
Onlar için yeni bir düzen, yeni bir ev. Bırak insanlar alışana kadar nerede isterlerse orada yatsınlar.
Canım tabii ki nasıl isterlerse öyle olsun ama normal değil. Ya karı koca benim bildiğim beraber yatar. Üstelik birbirinize de dokunmuyorsunuz. Normal mi vallahi aşkına?
Neyi ima etmeye çalışıyorsan devam etme. Orada dur.
Bütün bunlara rağmen koruyorsun onu, bravo. Ama neyse ki seni düşünen bir annem var. Ben hallettim her şeyi. Elif'e evlilik sözleşmesi imzalattım.
Böyle bir şeyi gerçekten yaptın mı?
Tabii ki yaptım.
O sözleşmeyi hemen görmek istiyorum.
Ne münasebet canım, Allah Allah. Güvenli bir yere kaldırdım. O senin güvencen çünkü.
Kime karşı, neye karşı güveneceğim?
Elif'e karşı, sana yapacaklarına karşı.
Anne, o sözleşmeyi hemen görmek istiyorum.
Niye bu kadar sinirleniyorsun?
Sinirlenirim tabii.
Ne münasebet canım, kadına imzalattım. Hiç okumadan imzaladı zaten. Bir sıkıntı yok. Sana söylemedi herhalde. Çünkü görüşmediğiniz için.
Anne, o sözleşmede ne var?
Bir şey yok. Olması gerekenler var, o kadar.
Günaydın. Güzelim gel.
Elif, konuşabilir miyiz? Yalnız.
Tabii. Güzelim sen yemeğe başla bakalım. Geliyorum ben de. Hı?
Benim bu evlilik sözleşmesinden niye haberim yok?
Önemli olduğunu düşünmedim çünkü.
Elif ne demek önemli değil ya. Sen annemi hala tanıyamadın mı?
Tartışacak bir şey yok Fırat. Ben paran için evlenmedim seninle, Güneş için buradayım.
O sözleşmenin içinde ne yazıyor Elif?
Bilmiyorum. Umurumda da değil. Başka bir şey yoksa Güneş orada yalnız kaldı, onun yanına gitmeliyim.
Elif.
Güzelim, aferin sana, yumurtanı yemişsin. Biraz da meyve suyundan mı içsen?
Efendim Sude. Tamam Sude, geliyorum ben hemen. Yok yok, tamam, Alper'in bilgisi var zaten Sude.
Fırat.
Efendim?
Sude'yle mi konuşuyordun?
Evet.
Şirkette mi hala? Ben kovdum çünkü onu.
Bilgim var. Ben de geri aldım.
Sen onun ne yaptığını biliyor musun?
Her şeyden haberim var anne. Dila'ya akıl verenin olduğunu da biliyorum.
Ha, ona rağmen geri aldın yani.
Anne bu konuyu burada kapatalım. Sude bizimle birlikte çalışmaya devam edecek. Tamam.